Bizim kooperatifimize kayıtlı olan şehir merkezinde 600 tane üyemiz var. Biz de zaten bundan dolayı şehir merkezini boşaltmak için çalışıyoruz. Arsa da aldık 320 dönüm çok şükür. İnşallah şehir merkezini de boşaltacağız ama sıkıntı, esnaf şu anda çok sıkıntıda. İkinci el araç şu anda hiç satış yok. Esnaf kan ağlıyor. Bu faizin düşmesi lazım. Faiz düşmedikçe ticaret dönmez. Esnaf yani insanlar geliyor diyor ki ticaret yok, para yatıramıyoruz. Mesela bizim kooperatifimize para yatırılacak. Yani adam 500 milyon yatıramıyor. Ondan dolayı esnafın işte işi açılması için bu faizin devletin düşürülmesi lazım. Yani sıkıntılar işte bu faizin yüzünde sıkıntı çekiyoruz. Bu faizin yüksek olmasından dolayı sıkıntı çekiyoruz. Bu faiz düşerse ticaret de açılır, esnaf da, esnafın yüzü güler. Ondan dolayı faizin bir an önce düşmesi lazım. Şu anda mesela daha önce çok yükselişe geçti. Ondan sonra düşüşe geçti. Düşüşe faizin yükselmesinden dolayı geçti. Bu düşüş sabit şekilde şu anda duruyor. Mesela biz 7-8 ay önce araç almışız elimizde. Yani ben aldığım araç 1 milyon 100 bin, şimdi 1 milyona veriyorum yine gitmiyor. 8 ayda elimde. Yani bunlar niye? Faizden dolayı böyle oldu.
Piyasa durgundur. Araç sektörleri hepsi durmuş yani. Alım satımlarda sıkıntı yaşıyoruz. Ondan sonra bu sigortalar bayağı yükseldi. ÖTV'ler yükseldi. Mazot yükseldi. Araçlar durduğu yerde tamam yükseliyor ama alan satan yok. Buyurun abi, müşterimiz burada mesela 3 gündür bir araç alacak. Gidip geliyor. Gücü yetmiyor. Adam diyor ben kredi çeksem yani 1 trilyon olmuş sana 2 trilyon. Araç alacak buradan sıkıntıya girecek. Bu sefer kendi biçerini biçmeden neyin ne olacağını bilmediği için korkuyor araç almaya. En azından bu faiz işlerini durdurması lazım yani. Faizi indirmesi lazım. Yani farkındaysanız bütün müteahhitler, müteahhit arkadaşlarımız durmuş. Emlakçılar durmuş, otogalericiler durmuş. Yani hepimiz durmuşuz yani. Sabah geliyoruz, açıyoruz iş yerimizi, akşam kilitleyip gidiyoruz. Hayat şartları bayağı zorlaştı. Devletten beklentilerimiz nelerdir? Yani fazla vatandaşın üstüne gelmemesi lazım. Yani bir araç alın, geçen noterler bizi sıkıştırdılar. Aldığınız aracın gidin bankaya ödeyin, maliyeye ödeyin. Biz zaten vergimizi, bandrollarımızı ödüyoruz. Bu vergi nereden çıktı başımıza?
Her bir araçta bir 20 bin kadar devlet bizi soymaya başladı. Bırakın her şeyi. Devlet bizi bayağı sıkıştırmaya başladı. Sıkıştırınca zaten vatandaşın elinde ne var ki? Devlet hazineleri boştur. Bizden doldurmaya çalışıyor. Zaten çiftçiyi sömürdünüz. Müteahhiti sömürdünüz. Emlakçıyı sömürdünüz. Galericileri sömürdünüz. Daha ne kaldı? Yani şu an devletin bizden istediği nedir? Alıp veremediği nedir? Onu çözemedik.